20 dakika, 25 dakika.
Bir saat videoyu kim izleyecek biz? Aynen. Yarım saat max.
En kötü yani.
Neyse izleyin şu şeyi de.
Şimdi bir saati yükleyemezsin.
Yapacak salak ya.
Orası köylü de.
Sikerim sizi ha.
<laughs>
<laughs> Beyler. Timi yarrağı yemiş ki.
Geç ya, burada bir şey yok ya, geç geç.
Ne oğlum alt tarafı düşüyoruz. Timi sakso çekiyoruz ya.
Uçak mı düştü?
Uçak düştü birader.
Orospu çocuğu.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Ne demek bu ne lan?
Aa. Çocuğu götürüyor lan.
Ha. Beyler
Sen şimdi bunu önemsiz mi demiştin kanka?
10 FPS oynayacağım. Görürsünüz onu. Net bu arada çok fena FPS'im düşüyor. Ya çık, kim bu? Tur abi.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Sikerim ben lan çok.
Hayırdır birader?
Ozi geçsene şöyle. Ozi.
Lan çıksana lan şuradan.
Beyler Ozi orospu mu yorumlara yazın.
<laughs> Böyle bir video çekme şeklim var kardeşim, bu ne ama?
Beyler bence temiz su kaynağı arayalım. Onun yanına inşa edelim. Ne diyorsunuz?
Olur.
Bakarız ya.
Ne demek bakarız ama. Beyler ilk başta bak mesela oyuna başlıyorsanız iyice loot yapmanız lazım. Tamam mı?
Evet.
Oo.
Bak. Taktik bunlar hep.
Artı bir bilgi amına koyayım.
Bunları yapmazsanız yamyamlar götünüzü sikiyormuş. Bir arkadaşım bana öyle dedi.
Küfürsüz kardeşim, küfür yok. Aa pil var lan burada.
Aa pil ne işe yarıyor acaba? Vibratöre takıyoruz. <laughs> Niye yamyam köyünde başladık amına koyayım? Bu birazcık haksızlık değil mi?
Terbiyesizlik yapmayın.
Lootlayalım bari şurayı. Loot loot loot.
Ya şu oyunu bitirdiğinizi şey yapmasanız.
Ya nereden anlamayacaklar mı kanka? Yapmasını anlamayacaklar mı?
Değil mi? Beyler.
Eline koymuş gibi gideceksin, katanayı bulacağım birazdan.
Oha abi şuraya bak. Enes.
Evet arkadaşlar, katanayı bulduk.
Katanayı bulduk. Paralara bak, paralara.
Vay.
Topla topla topla.
Beyler şunları kırın da bak, bunları kırarsanız şey çıkar. Neydi o amına koyayım? Kumaş.
Oo, alkol bulduk.
Bilgi. W ile bilgi amına koyayım. Neyse katana aldık. Katana adamdır. Oyunun başında en büyük kolaylık sağlayacak şey bu katanadır. Almazsanız sıkıntı çıkar. Bu ne kardeşim?
Herkese bir tane yemek koydum. Bir tane fazladan benden.
Teşekkürler canım.
Kurt vuruşu.
Dalga... Ya sikeceğim seni ha.
Canım.
Zırhım yok amına koyayım.
Ne var neyse.
Vurdun amına koyayım. Arkadaşlar Ozi bana vurmuş mu vurmamış mı yorumları.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs>
El feneri bulduk. Bir tane pilimiz var ama o sıkıntı.
Talha Bey eline koymuş gibi oluyorsunuz.
Efendim.
Nasıl bir duygu bu?
Arkadaşlar oyunu bitirmedik. Oyunu bitirmiş gibi yaptık ama yanlışlıkla bitirdik gibi o bir şey oldu. O yüzden siktir olup gidelim buradan. Ben niye?
Aşağıya yazacaklar. Boş yapma amına koyayım Talha.
Sana ne lan?
Haklı bu arada.
Arkadaşlar Enes'in götü güzelse artı bir yazın.
Şimdi ben sana götten çakacağım şimdi sana. Talha boş yapma. <laughs>
Sikerim seni ha Enes.
Bu da artı 3.
Enes bir daha seninle bir video çekmeyeceğim.
Ya tavşan kaçıyor kardeşim.
Gelin şuraya doldurun şunu.
Niye lan?
Taşak geçiyorum ben de. Sen bir gel buraya bakayım.
Lan iki tane tavşan koşuyor lan. Üç tane var önümde. Gelin lan buraya.
Arkadaşlar birazdan Enes patlayacak amına koyayım. İyi izleyin. Enes yarrağı yiyecek. Enes geldi uyuyalım ya.
Uyuyacağız mı?
Ha.
Oğlum yamyamlar saldırıyor bana.
Bana ne amına koyayım? Hadi hadi gel.
Kovalıyor oğlum.
Kovalasın kanka, gel bana doğru sen.
Yardıma gelin oğlum, adamlar kovalıyor beni.
Tamam gel sen gel.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Kurtarmadın mı amına koyayım? Bana kim vurdu? Kim götümü kim elledi öyle?
Ya ateş yakın bana. Bana vurma, vururum seni.
Lan vurdun zaten amına koyayım, cana bak. Lan.
Ne oldu?
Aşağıda Yamaç Koçovalı var lan. Heyecanı heyecanı yok.
<laughs>
Amına koydum ne videosu çekmek istiyorum? Ben eğlenceli video çekmek istiyorum. Sövmek istiyorum videoda. Eğlenmek isteyenler orospu mu?
Ben de ne diyeceğim?
Ya sen demiyor musun tatlı su yapalım diye?
Enes dedi. Sonra ben de onayladım.
Beyler, bence temiz su kaynağı arayalım.
Şu Enes'i yok etmemiz zor ama.
Kaplumbağa var lan burada, gel kaplumbağayı kesin. İçine kaçtı.
Evet buradan taktik.
Bak şimdi bak. Enes'in kafasına düşüreceğim. Ananı sikeyim.
Bak şimdi bak. Enes'in kafasına düşüreceğim.
Ablacım ne olur vurma. Beraber güzel bir hayatımız olabilir. Ben bunu aldım. Tamam.
Yok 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 yok.
Yok yok, bu karı benim.
Biz daha yemiyoruz anasını satayım var ya.
Bakayım. Bakayım onu yere bir. Nasıl bir şey bakayım.
Güzel bir şey. Amına.
<laughs>
<laughs>
Nasıl ne yapacağımız işte kanka. Buraya bir ev yapacağız. Base gibi bir yer yapacağız. Ondan sonra kanka burası işte.
Bura değil ki ama ya.
Neyse. Şurada
Vay be, bu orman böyle bir şey olacak.
amınıza koyarım, bağırmayın. Şurada yat var biliyorsunuz. Hem oradan loot alacağız. Amınıza.